Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Kancası kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün Umut'la beraber ben şimdi havuzdan çıktım arkadaşlar. Bugün 100 abone özel, Meraktan Facihan da 100 abone oldu. İkimiz şeye gideceğiz arkadaşlar. Star City'de AVM vardır. Bowling oynamaya gideceğiz arkadaşlar. Bowling cezası da AVM'ydi. Şarkı söylemeye cezalı yapacağız. Güvenlikler atar mı falan bilmiyoruz ama az sesle söyleyeceğiz zaten. Şimdi biraz ileriye doğru gidip Meraktan Facihan'ı bekleyeceğiz. Hüseyin'i bekleyeceğiz.
Hava bu arada çok soğuk arkadaşlar.
Ay hava gerçekten çok soğuk.
Fena soğuk yani.
Şimdi biraz yürüyüp Hüseyin'in yanına gideceğiz. Sonra onu alıp bowling'e başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Meraklı <laughs> Abacan'ın sahibini aldık. Star City'ye doğru yol alıyoruz. Gerçekten çok uzak bir yer. Kaç kilometre? Söylesene.
6.
<laughs> Arkadaşlar şimdi oraya gideceğiz şaka maka. Sonra bowling'de kim birinci olursa artık.
Artık kim birinci olursa.
AVM'de kim şarkı söyleyecek?
Birinci değil de üçüncü olursa artık orasına bakacağız.
Kim şarkı söyleyecek? Hangi şarkıyı söyleyecek?
Abi orası bize kalsın da benim aklımdan geçen bir şarkı var.
Ne?
Boş ver.
İşte gidiyorum. <laughs> Hüseyin çok arka sokakları izlediği için işte gidiyorum söylüyor. Arkadaşlar ben söyleyeceğim şarkıyı biliyorum ama ben söylemem belki. Kim kazanırsa, kim kaybederse Allah bilir.
Allah bilir.
Bunlar çok görünmüyor ya, siz çok görünmüyor musunuz?
Duman getirelim mesela. Ne? Olsun bir şey olmaz.
Şöyle tek ben göründüm.
Oğlum flash kesim artık.
Arkadaşlar şimdi Star City'nin oralarda çekeriz.
Bakamıyorum o yüzden. Yürüyorum.
Arkadaşlar şimdi bowling salonu orada, öyle yürüyelim.
Arkadaşlar.
Gel.
Bowling oynamaya gidiyoruz. Şöyle tabii ilk vlog ya biraz utanıyoruz.
Beni kendi çekiyoruz. Benim parayı Umut karşıladı ha. <laughs> Söyleyeyim onu.
Kaybeden alır.
Dur dur dur. Çaktırma çaktırma dur.
Çaktırmayın beyler.
Bağıra bağıra yapacaksın ama.
Aynen abi burada şey olmaz öyle. Neyse
<laughs> Hüseyin strike yapmaya geliyor. Ben de videom.
Yalnız az önceki abi
Gene kalmayalım.
Bak bunu devirirsen maçı sana veriyorum. Harun gidiyor. Ya. <laughs> Harun gidiyor diyor. Harun gidiyor.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu sizin için ha.
Harun geçiyoruz.
Harun abi.
Harun'dan yine şovlu bir atış geldi. Sen az önce şu yandaki abi fena attı. Onun taktiğini deneyeceğim.
<laughs>
Hüseyin de az önce öyle attı.
Değil mi Zeynep?
Evet. İşe yarıyor mu? Abi bu nasıl bir şey ya? Baksana hangisi?
Lanet olsun bayağı. Lanet olsun.
Neyse en azından biri devrilecek.
Baba hepsi birleşmeyecek.
Yok birleşmiyor kanka. Ya iki tane atacaksın ya bir tane atacaksın. Hepsini birden.
İki tane kafi ya.
Tam Türkçe TDK sözleriyle konuştum. İki tane kafi. Ama çizgide gider.
İsabetli gitsin diye zaten yavaş attım da daha kötü gitti. Evet arkadaşlar şu an Harun geliyor. Mükemmel bir atlayış.
Aynılarını ben böyle attım. Benim gibi oldu. <laughs> Yani yarıya kadar sıfırla gel.
İkinci oyunlar.
Oğlum aramızda bir fark var ha.
Evet arkadaşlar Harun geliyor.
Birinciye de çikolata ödül olsun ha. Ha?
Tamam hadi.
Oğlum ben yemek istiyorum. Ben şarkı söylemek istemiyorum ya. Oha zıplattım bildiğin.
Harun arkadaşlar eğer sahaya zarar verirsek parasını Harun ödeyecek.
Cebimdeki para 3 lira. <laughs> Merakla bacan abiyle. Oraya gidersem kayar mıyım?
<laughs> Kaydım mı?
Abi bir tane vurdum lan.
Beyler küfür yasaktı ama düşüyordum kafası. Neden kayıyorlar?
Mal burası kaygan şey ya. Daha hızlı gitmesi için.
Aynen aynen.
Yavaş attım mı?
Sen kaç davut şey yaptın lan? <laughs>
Harun'la aramızdaki fark şu anda bir. Harun'u yenmeye çalışacağım bakalım.
Artık ben
Şimdi ben bir şey yapayım.
Aramızda kapışıyor.
Hüseyin kaç? 18. Ananın.
Arkadaşlar.
<laughs>
Oyunun ilk strike'ı. Oyunun ilk strike'ı.
Oha.
Şu anda bir strike'ım var.
Mal niye o kadar eksiği?
O eksik kaçırdıklarım.
<laughs>
Evet.
Çikolata ya.
Şu an Harun'un ödülünü almaya geldik.
Oğlum buraları sansür koyacak mı? <laughs> Neyse boş ver.
İnşallah şey olmaz. Ne istiyorsun Harun?
Tam telif.
En pahalısı var.
Oğlum çikolata alıyor işte.
Rondo alalım 50 40 kuruş en ucuzu bu.
Rondo mu? Oğlum bisküvi değil lan çikolata. Ben çikolata istiyorum.
Muzlu.
Ben çikolata istiyorum.
Muzlu bir tane bak en ucuzu bu.
Hayır oğlum.
Harun çikolata mı istiyorsun?
Evet.
İyi ya.
Oğlum orada niye durduruyorsun?
Zaten şey.
Hangi?
Harun ne istiyorsun?
Oğlum çikolata. Aha Alpella istiyorum ben.
Piko alalım, piko alalım.
Alpella.
Emin misin?
Evet.
İade. Bir tanesi de Hüseyin'in olsun.
<laughs> Aynen öyle. Ama ikinciye baş.
İkinciye baş.
Kasayı ödemeye geçelim ya.
Birinciyle sonuncuya çikolata, ikinciye baş.
<laughs> İkinciye baş. Sonuncu ödül, ikinciye baş var.
Varsa alırız burada. Ver onu. Hangi hepsini?
Evet abi.
50 TL. 90 lira.
Arkadaşlar cezaya geçiyoruz.
Hadi sen. Ben de çikolatamı.
Ben de söyleyeyim.
Bu kadar insanın içinde.
Tamam hadi ya.
Nasıl da işte gidiyorum hiçbir şey demem ama.
Yol ayrı demeden.
Bağır abi bağır bağır.
İşte gidiyorum. Bir şey demeden,
Oğlum.
Abi 2-3 kişi baktı ha.
arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey
Abi kadın kadın yukarı bakıyor.
almadan, hiçbir şey vermeden, bu kadar ve bitti.
Evet, Harun da çikolata sefasını sürüyor. Arkadaşlar şu an cezayı da yaptık.
Verdim.
Onun dışında bowling'i de oynadık sizin için 100 abone özel.
Adamın saçlarını da çek şurada.
Tekrardan teşekkür ediyoruz herkese.
Adamın şurada saçlarını da çek. <laughs>
<laughs> İki kanalda 100 abone olduğu için. Hepinize tek tek teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Şöyle abone alabilir miyim? Ay.
O zaman like attıysanız lütfen like atın.
Like attıysanız like atın.
<laughs> Evet, biraz daha fail olur.
Arkadaşlar bu video.
Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz
<laughs> Hayır beğenmediyseniz. Beğenmeyin.
Beğenmediyseniz bir şey yapmayın.
<laughs> Oğlum oraya değil kanka.
yorum yapmayı ve kanala abone olmayı.
Unutmayın arkadaşlar. Bir de Meraklı Afacan'daydı yayınlanacak bu video. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
Bay bay.
100 abone için teşekkürler.